Kayıt.
Taksim, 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 Taksim kalkıyoruz.
Şoför bey, lütfen yavaş olur musunuz?
Sana yavaş yavaş kayayım anam. Hop, müşteri kaçmasın.
Beyoğlu'ndan geçer mi?
Geçer, geç, geçer, geç.
Kaptan, Kadıköy'den geçer mi? Geçmez birader, geçmez. Ha peki kaptan, Kadıköy'den geçer mi? Ya geçmez dedik ya birader. Ha o zaman ben şeye gireceğim. Şeyden geçiyor mu Kadıköy'den? Geçmez dedik birader, adam hasta etme ya. Ha o zaman peki şeyden geçiyor mu? Ya geçmez dedik birader, amına koyarım seni, amına kodumun çocuğu, siktir git. Amına koyayım, ne küfür ediyorsun ki şimdi, ne küfür? Ben şimdi Kadıköy mü dedim sana, niye böyle celalleniyorsun, küfür ediyorsun amına koyayım? Ben sana Kadıköy mü dedim? Ne dedin ya? Kadıköy değil Kadıköy. Ben Karaköy'e gireceğim, Karaköy'den geçer mi? Ya Karaköy'den geçmez birader. Bağcılar arabası bazen görmüyor musun? Kör müsün yazıyor ya? Bak Bağcılar'ın da amına koyarım, senin de amına koyarım. Ama amını yeşilliğini siktirme bana. Amcık amına koyarım senin. Orospu çocuğu ananı sikerim dolmuş gibi senin. Amına koyarım ağzına veririm götünden çıkartırım amına koydum çocuğu. Ya siktir git amına kodumun çocuğu. Siktir git küfür etme ananı sikerim amına kodum. Ananın amına titreşimli cep telefonu sokarım canım sıkıldıkça ararım itne amına koyarım. Götünü ağzından sokar götünden çıkar. Amına kodum itne sikerim seni amına kodum amcık amcık amcık. Bak bunu sen istedin amına kodum. Ah, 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 ah. Ulan, ulan bunu da şey
Şoför bey gidebilir miyiz artık?
Kaptan. Kaptan öldü mü? Kaptan. Kaptan ölmüş. Kaptan Kadıköy'den geçer mi?
Kaptan.